Hesaplıyoruz. Ona göre hastalığı belirtiyoruz.
Anladım. Şey peki, e, oradaki görüntü işleme şeyimiz ne? Teknolojimiz?
Pandas.
Ha, Pandas'ta, tamam. Doğru. E, açık olanlardan veri çektik ve bizim yaptığımız görüşmelerden e, etiketlediğimiz sonuçlar aslında bunlar.
Hı hı. Tabii.
N L P, TensorFlow değil mi?
Aynen.
I C.
Görüntü işleme alanında bunu kullanıyoruz hocam.
Tamam. Ee, uygulamamız aslında bir dijital triyaj hizmeti e, sağlıyor. Öncelikle uygulama sırasında e, hastanın e, kendisindeki semptomları burada e, çeşitli sorularla ilerletmesini bekliyoruz. Aslında olası e, bu teşhis e, yapıp, olası bir teşhis yapıp ilgili polikliniklerin hangisi olabileceğini söylüyor. Burada bir yapay zeka çalışması yapıyoruz. Tekrar seçebilir. Uygun saatleri de bu şekilde seçiyor. E, uygulamamız tamamen uzaktan e, sağlık hizmetleri yönetmeliği kapsamında aslında oluşturduğumuz bir uygulama. Özellikle Covid sonrasında e, hem uzaktan sağlık hizmetlerinin e, artmasıyla beraber özellikle e, sağlık kuruluşları ve sigorta şirketleri bu konuda çok fazla çalışmalar yapmaya başladı. Biz de bu kapsamda yapay zekanın da e, açıkçası etkilerinin artmasıyla e, dijital bir triyaj hizmeti e, sağlamak üzerine bu e, projeye başladık. Projemizin adı MedConnect e, projesi. E, proje kapsamında çeşitli sorular sor- sorularak hastalığın önceden aslında e, bir teşhisiyle ilgili ve e, bu teşhis kapsamında da ilgili e, polikliniklere yönlendirme yapılarak e, ön teşhis e, çalışması yapılmaktadır. Ve e, bu çalışmayla beraber hem hastanelerdeki yüklerin azaltılması, sigorta şirketlerinde özellikle ödenen e, büyük sağlık e, giderlerinin azaltılmasına yönelik bir çalışma yapıyoruz. Ve e, hem yapay zekanın tüm etmenlerini burada aslında kullanıyoruz ve e, sorularla da e, hastayı yönlendiriyoruz. Evet, e, mobil uygulamamız e, markete girdikten sonra e, şu anda Almanya'da bir e, yatırım fonuyla beraber çalışıyoruz bu proje kapsamında. Hightech e, Gründerfonds e, adında ve e, onlardan gelen aslında talep ve ihtiyaçlar doğrultusunda bu çalışmayı yapıyoruz. Bir e, mobil e, uygulama cep telefonlarına yüklenecek ve cep telefonuna yüklendikten sonra hasta kendisindeki şikayetlerle ilgili soruları bir kimlik oluşturacak ve kendisindeki şikayetlerle ilgili soruları girerek bu sorular yapay zeka yardımıyla yönlendirecek hastayı. Daha sonrasında olası e, hastalıkların orada belirtilecek, olası poliklinikler belirtilecek ve ilgili poliklinikten randevu alınacak. E, faz iki çalışmalarında da şunu yapmayı planlıyoruz. Faz iki çalışmalarında özellikle e, ruh sağlığı hastalıklarına yönelik bir takım sorularla hastayı ilgili e, yerlere yönlendirmek ve anne çocuk sağlığıyla ilgili de açıkçası, çünkü anneler çok fazla hani e, çocuklarıyla ilgili konularda telaşlı oluyor. E, bu kapsamda çalışmalar yapıyoruz. E, bir yeni modülümüz de e, görüntü işleme teknolojisiyle olacak. Yani cep telefonundan e, hastanın e, işte kolundaki, bacağındaki, vücudundaki herhangi bir yerindeki bir kızarıklığı, bir e, oluşumu e, cep telefonundan gösterip bunda hangi tür bir e, deri hastalığına tekabül ettiğini biz göstermeye e, çalışacağız. E, ve bu çalışmalarımız da devam ediyor. E, bizim için de e, önemli olan kısım aslında burada e, yurt dışı bir fon projemizle çok ilgilendi ve e, hem Türkiye'de hem de yurt dışında bunun e, kullanılmasını için elimizden geleni yapacağız. Ekibimiz e, genç bir ekip ve e, Trakya Üniversitesi öğrenci ve mezunlarından aslında oluşuyor. E, yerli bir yazılım ekibiyle bu projeyi yapabilmek bizim için çok büyük bir e, onur verici bir şey. Hem e, burada yerli bir yazılımın da aslında hem yurt dışına gidiyor e, olması, yani yazılım ihracatı açısından önemli. Aynı zamanda da e, kapımız tüm yapay zeka çalışması yapan öğrencilere ve mezunlara açık bu kapsamda. Hem bilgi paylaşımı hem de e, açıkçası deneyim paylaşımı yapmak isteriz. E, bu anlamda e, sizlere de bunu ulaştırdığınız için teşekkür ederiz.